Ve bu da üçüncüsü.
Hook number three. Edging closer to a fish supper.
Balık yemeye bir adım daha yaklaştım. Bu ölü ağaçların içinde yem bulabilirim.
Ah, oh, here we go.
Evet, işte burada.
And eggs.
Karınca yumurtaları.
Nice one. There's a few ant eggs.
Burada birkaç karınca yumurtası var.
That'll do for this evening's fishing.
Onları balık tutmak için kullanabilirim.
And there is one fishing rod.
Evet, işte oltam da hazır.
Look at that.
Şuna bir bakın.
Let's go catch some fish.
Hadi gidip balık tutalım ha.
Let's try another one.
Bir daha deneyelim.
Nothing.
Yok, hiçbir şey yok.
Absolutely nothing.
Ve şu anda havada çok soğuk.
Right, that's me. It's too cold. I'm going to sit by the fire and um, console myself.
Gidip ateşin yanında oturacağım ve biraz ısınacağım. Dört gündür buradayım. İri başları saymazsak henüz doğru dürüst bir şey yemedim.
Oh, probably catching a cold.
Ah, sanırım üşütüyorum.
It's so freezing here.
Burası gerçekten de çok soğuk.
It's not really much more to say.
Söylenecek fazla bir şey yok.
It's cold, very cold.
Soğuk işte. Gerçekten soğuk.
I'm tucked up by the fire.
Burada kalacağım. Evet, bugünlük bu kadar.
And um, that's me for the day. <sighs> Good night.
İyi geceler.
My stomach is grumbling now.
Karnım gurulduyor.
My stomach is really grumbling, and um, yeah, there's only so many bamboo shoots and sorrel leaves you can eat in one week.
Karnım gerçekten de çok gurulduyor. Evet. Ama daha fazla kuzu kulağı yiyemem. Bunun da bir sınırı var. Hava değişimi sayesinde yanığım hafifledi. Artık bu gömlekten kurtulabilirim.
It's time. It's time to give it back.
Onu yerine koyma zamanı geldi.
It's meant to be.
İşte bu kadar. Balık tutmak sabır gerektirir. Ama hava burada duramayacağım kadar soğuk.
So cold.
Çok soğuk.
Great.
Lanet olsun. Ateşin yanına dönmek zorunda kaldım.
Just have to keep coming back to the fire. It is so chilly.
Hava çok soğuk.
I've literally got goosebumps.
Vücudumdaki tüylerin hepsi